Arkada ha bizim adammış. Mehmet abiymiş. Arkada kalmış.
Hangarlara gidiyoruz ya.
Tamam abi.
Ya amına koyayım lootlanalım, kılı vursunlar bize. Burada yavaşla. Yavaşla.
Nereye gidiyorsun? Ya lütfen beni dinler misin Allah aşkına ya?
Burada dur bakalım.
Var mı kimse?
Görünürde yok da yatıyorlardır bir yere.
Şurada duruyor.
Yo yo, drop'un yanında bak, yanında.
Marked a location.
Nasıl yanında lan?
Şu drop'un yanında.
Marked an airdrop.
Sol tarafındaydı, arkasına geçti drop'un.
Ben yalan söylemem. Herkese yalan söyle. Sana yalan söylemem.
Aynen bir tık kasıyor şu anda.
Bir dakika bakalım. Gerçekten adam var mı?
Bomba atacağım.
Var var abi, orada var.
Bombalayırım orayı.
Var var abi. Orada var, orada kayanın oraya doğru geçti, haberiniz olsun.
Gördüm gördüm gördüm. Baydım ona. Grubun arkasındakine. Ben basıyorum.
Nereye gidiyorsun?
Araç geliyor.
Ya gelir misin lütfen?
Geçiyor buradan. Tamam bakıyoruz hacı.
Dikkat et Mehmet. Dikkat et. Kasıyor oyun, haberiniz olsun.
Bomba kim attı lan bombayı?
Bombayı kim attı?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Tam bir yerden bomba geldi.
Vallahi ben atmadım abi bomba.
Yok yok, önünde yatan olabilir, onun için diyorum sana.
Ha sis var, sis.
Marked a location.
Nerede?
Watch out!
Şuradalar abi, şurada işaretlediğim yerde. Öldü. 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 Tamam. Tamam tamam, öldü, sakin.
Nerede lan bu kadar adam?
Bak çok adam var ya.
Aynen çok adam var ama kimse yok. Biz şu an alanın ortasındayız bence ya. Çok birazcık kenarıya açılsın.
Tam daha işte daha iyi.
Oğlum bu sefer arada kalıyoruz ama.
Drop geliyor ya. Drop'a gelen olur herhalde.
A few moments later.
Aha geliyorlar, şu taraftan geliyorlar, şu taraftan geliyorlar.
Watch out! Watch out!
Geliyor bak, kırmızı jip.
Duyuyorum.
Gelsin, bekle bekle.
Aşağı iniyor onlar.
Durdu.
Durdular. Adam var. Arkadaş öldüler.
Bittiler galiba anla.
Yok bitmedi.
Yok yok ölmediler.
Yok abi, ölmemişler ölmemişler.
Var abi.
Watch out! Marked a location.
Abi burada ya.
Yok yok buradalar da.
Bomba attım.
Öldüler ya, şimdi öldüler.
Aa, adam var.
Ya internet amına
120 şurada.
Enemies ahead!
koduğumun
Takım var burada. Baydım birine.
İşaret at. İşaret at.
Atıyorum.
Ben işaret atabilirsen.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Aldım bir tanesini adamlardan. Bunlara böyle sağdan açılmak lazım ya.
Yanaşalım. Aynen aynen Hacı abi sağdan. Sağdan acıla acıla yanaşalım ki.
Aha bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Arkadan geldi, arkadan geldi, arkadan geldi.
Yazıklar olsun ya.
Nereden?
Niye bu kadar mı ya?
Baydım. Lan ya. Oo. Tam ortada kaldık şu an. Tam ortada kaldık şu an. Çok kötü oldu.
Bak şerefsiz.
Arkanda adam var. 2 numara çık oradan.
Söyledim ama.
Burada biri var.
Böyle olunca çok ortada kalıyor.
Enemies ahead.
Tepede bak, tepede adam, tepede.
Oo, burada gelmişler.
Nerede?
Burada gelmiş.
Uçağın sol kanadında. Uçağın sol tarafında.
Aynen.
Daha doğrusu sağ.
Ha gördüm, gördüm, gördüm.
Benim burada.
Öleceğiz zaten de deneyeyim şansımı. Ha görüyorum şurada. 310 yönü. Hadi bir tane daha ya. Şurada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Şurada konteynerin arkasında. Ha gördüm. Arkadaki ağaçta. Öldü. Basalım gel.
Lan gelir misin lütfen?
Çukurda o gerçi. Çukurda o gerçi.
M249 6x takılı.
Gel gel gel.
Onu lazere çevir istersen. Yakına kaldınız artık.
Dur, dur, dur.
Aynen.
Öldü.
Tamam. Sağdaki de öldü.
Hadi bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı ha.
Bir tepede. Yukarıdakiler kaldı herhalde.
Dur aşağıdan molotof attı. Uçağın diğer tarafında. Gel gel gel. Ben uçağın tepesi kanadına çıkıyorum şu an.
Tamam, ben de geldim abi. Gözükmüyor da.
Yakından bir yerden atıyor.
O kayanın dibinde falandır belki de ya.
Ama.
Lan uçağın kanadının altında o.
Bu tarafta bir şey yok gibi.
Aa gördüm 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 açıkta.
Biriniz aşağıya baksın.
190 açık.
Hı, aldın mı?
Güle güle canım.
Güzel. Biz bu videoda da ölürüz bence. Bak ben sana söyleyeyim.